Kriman Kripto Para Haberleri kanalından hepinize merhaba. Kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videoyu beğendiyseniz videoya geçebiliriz. Umarım kripto para piyasasında hepimiz kazanırız. İyi seyirler. Ripple, XRP'nin 6 Eylül'de dolara karşı yüzdelik değişim açısından neredeyse tüm diğer ilk 10 kripto para birimini geride bırakması, yükseliş beklentilerini tetiklemişti. Şimdi, Bitcoin 47.000 dolar ve XRP 1 dolar 15 sent altında işlem görürken, Kriman Kripto Para Haberleri olarak analistlerin XRP tahminlerini derledik. Kısa vadede yükseliş beklentisinde olan analistler, bu seviyeleri öngörüyor. XRP bugün %15 geriledi ancak aylık kazancını %84,51'lere ulaştırmıştı. 4 Eylül'de, XRP USD Kraken'de ve S12739 USD civarında işlem görürken, Kripto Trader'ı 360 Trade'a, kısa vadede XRP'de yükseliş hissettiğini gösterecek şekilde tweet attı. Bugün erken saatlerde, kripto analisti Ali Martinez Santiment'ten gelen verileri kullanarak, XRPA büyümesindeki yükseliş trendinin yakında fiyatlara yansıyabileceğini ve bunun bir yükseliş kırılmasına yol açabileceğini tahmin etti. Birkaç saat sonra, kripto analisti ve fenomeni Altcoin Sherpa, 123 binden fazla Twitter takipçisine XRP USDT'nin Binance'de ve S13490 USD civarında işlem gördüğü sıralarda XRP'nin fiyat çizelgelerinin XRP'yi lezzetli gösterdiğini ve eğer bu yükseliş trendi devam etti, XRP'nin 1,65 dolara ulaştığını görebiliyordu. 6 Eylül'de XRP konusunda iyimser olan bir kripto analisti, 92 binden fazla Twitter takipçisine XRP'nin BTC'ye karşı, büyük ölçüde, daha iyi performans göstermesini beklediğini söyledi. Ve son olarak kripto odaklı sosyal analitik girişimi Lunar Crush bugün, 6 Eylül'de 75-100 üzerinden, Galaxy skoru ile XRP'nin 2872 kripto para arasında en yüksek 5. kripto para token olduğunu söyledi. Bu metrik, piyasalar arasındaki birleşik performansa ve derin sosyal etkileşime bakarak bir kripto para birimin ne kadar sağlıklı olduğunu gösterir. Ripple aylık %80 kazanç sağladığı için 3 dolara rallisini daha olası hale getiriyordu. Devam eden SEC Ripple davası, Aralık 2020'den bu yana XRP fiyatını etkiledi. XRP sahipleri topluluğu, XRP ordusu, Menkul Kıymetler Borsası Komisyonu ve Ripple yöneticileri tarafından yapılan her hareketle ilgili güncellemeleri paylaşarak öncülük ediyor. Ripple, SEC'den çalışanların kripto para bakiyelerini ortaya çıkarmasını isteyen bir harekette bulundu, ancak SEC bu bilgiyi açıklamayı reddetmek için harekete geçti.
Reddetme gerekçesi, çalışanların kripto para birimlerinin Ripple aleyhindeki SEC davasıyla ilgisiz olmasıdır. Ayrıca, SEC, Ripple'ın keşif sürecinde küresel ödeme devine yaklaşık 1 milyon dolara mal olması muhtemel olan Slack iletişimine erişmek için bir savunma kazandı. Ripple, XRP'nin en büyük sahibidir. Bu nedenle, Ripple'a karşı SEC hamleleri, 8 ayı aşkın bir süredir XRP fiyatı üzerinde doğrudan ve olumsuz bir etki yarattı. Bununla birlikte, analistler kripto para biriminin ivme kazanmaya başladığını belirttiğinden, gelgit XRP lehine döndü. Hafta sonu boyunca, XRP'de dahil olmak üzere daha geniş kripto para piyasası, piyasa değerinde artış göstererek Ağustos 2021'de başlayan yükseliş trendini doğruladı. XRP, geçen hafta yaklaşık %20 ve geçen ay %80'in üzerinde kazanç kaydetti. Birkaç olumlu gelişme, altcoin'in rallisini tetikledi. Örneğin, Japon e-ticaret devi Rakuten'in borsası, 8 Eylül'den itibaren platformunda XRP ticaretine yeniden başlayacak. Bu arada XRP ordusu, trader ve yatırımcıları SEC'in kararları ve hareketleri hakkında bilgilendirdi ve XRP'nin ortak medyada tutarlı bir şekilde yer almasını sağlayarak bir ordu esnada yol aldı. Kripto para analisti ve YouTuber olan Michael Van de Poppe, son strateji oturumunda altcoin için yükseliş tahminini paylaşmıştı. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Son dakika kripto paralar ile ilgili tüm bilgiler bu kanalda. Yeniden görüşmek dileğiyle hoşçakalın. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim ve ya fikirlerim değildir. Biz bir haber kanalıyız, gündemde olan gelişmeleri size sunuyoruz.